Abi ben hızlı izleyelim. Burayı geç, boş kısım.
Hayda.
Varsa sıkıntısı P U B G Mobile'de herhangi bir oyunda ekranlar kapalı bir şekilde oynarım. Hiç sıkıntı yok.
Ekran kapalı infosunu mesela.
Ghost
Offline, offline, offline yayın dışı istenilen her dakika her yerde oynarım. Yayın dışı ama. Anladın mı?
Hayrola abi, niye alıyorsun?
Çok merak etmiştim bunu.
Çok
<laughs> Dubai çikolatası.
Şunu kupa yapsaymış keşke.
Beyler benim son oyunda bana müsaade.
Kaçma bir yere gel.
Bir daha gel. Bir yer daha ya.
Lan vallahi var ya siz kanka ya.
sabah, Sabah sabah bizim ekip.
Sabah bizim baba amına koyayım. <laughs> O temiz.
Harbiden ya.
Abi şu çok kötü bir şey ya.
Dil atacaksın, dil atacaksın.
Ya burada bir çat çatal açılıyor ya bir de ya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Ee, en rahatsız ed- edilen şey ya şu hareket ya, nasıl gösterebilirim ki yani?
El,
Bak benim kulağım, Kulak zarım delik benim, tamam mı?
Kula- kulak temizleme mi?
İkisi de. Bir tanesi zar zor iyileşmiş. Ya benim çocuk arkadaşım Mehmet, bu düğünde falan da gelen işte o piçten bahsediyorum. Ya yavşağa da söylüyorum.
Evet, evet.
Her çalışanına da söylüyorum. Tamam, o Dombili baykuş var ya bir tane kilolu. Ona da söylüyorum ha.
Evet.
Bütün her şeyi çalan piçten bahsediyorum. Ya elli tane çikolata atmış cebine, kafayı yemişler ya. Her neyse. Abicim diyorum bak benim kafamı böyle yatırıyorsun ne diyorsa bak benim kulaklar sıkıntı suyu şu o, gereksiz hareketi yapma diyorum. Parmak kulağıma girme.
Abi şu...
Şu, şu bir hareket var ya bak şu serçe parmakla.
Evet evet anlıyorum anladım anladım evet evet.
Kafam şöyle şöyle yapıyor ya yani.
Köpük temizleme, köpük temizleme.
Ya gereksiz bir hareket ya bu. E yapma diyorum bunu.
O imza Kadın kuaförlerindeki mevzunun da gelmesi ya.
Adam bir yaptı, iki yaptı, bir yaptı, iki. Lan onu böyle yapınca da yapıyor ya. Onu da yaptı gerizekalı.
Ha öyle.
Evet evet. Ya arada bir müsait olunca orada, müsait olmayınca orada kadın kuaförleri erkek kuaförleri gibi bir değil yani elli tane yan yana öyle kafanı yıkadığın yok. Bir tane var, o da lükstür yani artık bir tane varsa. İkisi de artık business yeridir, anladın mı? Kesin tıraş üç bin T L'dir yani. Ulan kafayı yaptı tok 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 lan yapma diyor, uyardım ettim tak bir yaptı bir kalkıyorum. Bir gün boyunca kulağımda o ağrı zonklama falan. Ya oğlum çocuğa bir daha, daha sonra aklım başıma geldi. Artık pamuk koyuyorum. Tamam mı? Bak ben inanmıyorsunuz değil mi? Bekle.
Benim berber boğuyor beni amına koyayım yazmış.
Kulağımdan harbi sıkıntı. Bak bu bir ben değil. Bak şu benim kulağıma özel yapılmış kulak şeyi. Böyle denize, havuza. Normal duşta da bunu kullanmam gerekiyor. Ama kendi kendime bu gerizekalılığı yapmadığım için bir sıkıntı yok. Bunu, bu bir de benim kulağıma özel yapıldı, takılıyor falan. Tak koyuyorum içine, şeffaf gözükmüyor. Duşta muşta. Şimdi bunu da yanımda götüremiyorum. Her dakika kuaföre gidecek halim yok. Bakıyoruz boşsa gidiyoruz. Çocuk arkadaşım diye randevuyla falan çalışmıyor piç bize. Her neyse pamuk koydum. Pamuk taktiğini geliştirdim. Pamuğu birazcık alıyorsun, koyuyorsun kulağına. Yani su gelse de kurtarıyor.
Gene uyardım. Pamuk koydum ha. Kafamı yaptım böyle. Mehmet arkadan bir kol verdi buna. Yahu dedi, bilme adını unuttum şimdi çocuğun. Barış abini hallettikten sonra dedi şunları dedi çöpe atmayı unutma dedi. Hemen dedi şu abine dedi bir kahve yap. Tamam abi dedi, kulağa bir soktu. Parmağı gene. Saçımı böyle yıkarken pamukla girdi eli içine bu sefer. Pamukla bak, pamukla.
Abi işte O, o yüzden diyorum ya, pamuk çok sıkıntı ya.
Nereden bilebilirim kanka pamuğu içeriye sokacağını mesela, anladın mı? Ya eline bir şey gelir. Pisliktir dersin en kötü. Pisliktir dersin, sokmayayım dersin. Daldın da daldın. Yani pamuğu yani bu sefer pamuğu temizlemekle uğraştık beş saat. Pamuk şimdi ıpıslak oldu ya, o pamuktan içeriye bir aktı falan. İki gün iptalim. Ya baba vallahi mal. Başka kuaföre de gidemiyorsun ama. Öyle kalıyor. Öyle bir ya muhabbet yani bu. Çok iğrenç muhabbet. Öyle anlatayım dedim. Canım bir tane tereyağı atsana.
Dinlerken kulağım acıdı vallahi.
Onların hiçbiri anlamaz. Üniversite okumadılar ya.
Stefan Kuntz. Burak Yılmaz topun gerisinde. Burak Yılmaz.
Ben bu arada kariyer, kariyer finali yaptım ya.
Yok bu arada.
Eray abi çok teşekkür ediyorum. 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 Eray abi çok teşekkür
İnanılmaz aklın çıkacak Katerina. Rica etsem şunu açar mısın?
Altın Nissan G T R mı?
Altın bir Nissan G T R. Karşınızda Cool Racing Nissan G T R. Tam tamına beş yüz bin dolarlık bir altın Nissan G T R.
Şaka mı lan?
Arabanın üzerinde custom bir body kit var.
Karbon lan onun kaputu, oha.
Bütün ön ızgarayı tekrar dizayn etmişler. Buradan radyatöre hava besliyor. Aerodinamik açıdan şöyle hava girişleri yapmışlar. Arabanın üzerindeki bütün bu gördüğün parçaların hepsi oymalı, kakmalı, bir sene boyunca işlenmiş parçalar. Daha sonra da yirmi dört ayar altın kaplanmış araba. Üzerinde tam tamına dokuz yüz beygirlik bir makine var. Araba hakikaten çok agresif gözüküyor. Yanından devam ettiğimiz zaman üzerinde Cool Racing'in custom jantları var. Ama arkada size bir şey göstermem lazım. Şu gördüğün arka kanat tekrar Cool Racing
Oğlum çok güzel.
Abi.
Normal değil ya.
Yani şu, şunu İstanbul'da bir yere koysam böyle var ya, parça alıp satılma ihtimali yüzde kaç demek isterim ama.
Amin, amin, amin.
Racing'in custom design ettiği bir arka kanat. Hemen bagajı gösteriyorum. Bagajı açtığın zaman zaten jantlardan da anladığın gibi arabada air var.
Kimse yemez ya bunu.
Bunu, bunu, bunu kullanıyorsan kanka direkt bunu kullanıyorsan var ya bu pet kameraları.
koşuyor, gene.
Arabanın önünün arkası, gerçi onu da alırlar. Bir şey lazım. Bir, bir sistem lazım.
on beş dakika bırak. <laughs> on beş dakika
Buna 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 elektroşok falan koymak lazım.
Rex'in air sistemini kullanmış. Tss, aşağıya inip kalkabiliyor. Full titanyum custom egzoz, üçlü egzoz çıkışını görüyorsun. Sesi inanılmaz güzel. Katerina, arabayı bir çalıştırır mısın lütfen?
Aa, of. Abi G T R zaafım ya.
Amin.
Vallahi yar var ya, kafamda açan durum rum rum şarkısı çaldı.
Benim güne başlangıç amına koyayım.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden neyden neyden.
Nasıl?
Nasıl?
<laughs>
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez. Saklanır kekstralar. Nazlı Instagram fenomeni.
Saklanır
elli takipçili kekstrasını çekerken.
Yalnız pop kek olması.
Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jöleye, kremaya ve like'lara doydu.
Şu reklamın orijinali mükemmel.
Güzel yapmışlar.
Beyler şimdi kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama.
Yapmışlar.
Beyler bu videoyu beni etiketlemişsiniz.
Oğlum C T R L tuşunu içine göç atmışım lan.
şey
Abi bence doğru ya.
Çok ayıp, buna beni etiketlemişler buna ya.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden neyden neyden.
Alo. İyi akşamlar. Ee, ben eve yemek sipariş verecektim de.
Rıfkı?
Evet, bana iki tane lahmacun.
Rıfkı kim ya?
Maraz Ali Rıfkı.
Evet efendim. Rıfkı'ya da bir tane gergeden yer.
Ben ne bilirim abi.
Koydu freni, cam açık zaten bağırdı. Optik dedi. Optik bak dedi, kim var dedi takside dedi.
İzledin mi bunu?
Cem abi dedi.
İzledim, hatırlamıyorum
Cem abi yok senin ananı sikecek dedi.
Ben izledim.
Mükemmel ya.
Taksi doğru Çeliktepe'ye gidiyoruz.
Evet.
Anasını sikeceğim ama.
Abi sen bu orospu çocuğu nasıl denk geldi ya?
Belli- Bu bu güz- güzeldi bu arada. Çok eleştiri almış da ben beğendim. Yani
Ben izledim ya.
üç saat konuşmuş adam ya.
bayağı. Siyasi şakalar var ya, inanılmaz keyifli.
Ne diyorsun ya?
Neydi buradaki olayı anlamadım ben.
Şöyle
Prezervatif demek istedi ya. Göster.
Kanka.
Benzetti yani.
Konuşuyorsun ya düzensiz sen.
Ne diyorsun lan sen?
Biz anlamadık zaten.
Bu?
Biz enayiyi söylemedik ama.
Allah Allah.
Arayı
Ya ben sizin a**ınıza koyayım ya kanka.
Haksız düşünceleriniz var ya.
Bana
Ben de amına koyayım ya.
Kim bunu ilk önce ayıktı bizim Discord'da?
Ya e, abi hepimiz anladık da abi sen buna küfür
Ya abi.
Hepimiz ayıktık da.
edemezsin. Sen face Facebook'ta prezervatif çekiliş yapmış kişisin.
Söylemedik
Yemin ediyorum hak- aa, yaptım da o hak ediyordu da bu burada böyle bir muhabbet yok.
Sen bunu
Bu anlamadım yani muhabbeti. Ne bileyim ama.
Nasıl yani ya bir dakika.
Beyler geçelim mi geçelim ya.
Ramos abi var ya. Allah
Aynen bu akşam şu bu seni göte gir.
Sen orospu çocuğu musun?
Allah Allah. Bir, bir, şey, bir
Ya
Nasıl ya?
Şimdi buna bakacağım da olay ne falan değil. Olaylık bir şey yok ya. Zamanında bir prezervatif çekilişi yapmıştım. Bir olay vardı Facebook'tan. Bir turnuvaya falan katılmıştık. Gerek yok şimdi o muhabbetlere.
O zaman dedim sizin ürememeniz için dedim. Kreatif çekilişi yapıyorum dedim. Yayında ondan sonra Facebook'ta zaten bayağı bir uyarı yedik. Fena bir şeyler oldu. O zaman Eren miydi galiba? Eren miydi lan Facebook sorumlusu kimdi? O bana demişti. Ulan seni her şeyde koruyayım da bunu nasıl yaptıram <laughs> demişti bana. Abi dedim ne yapayım? Hak etmişlerdi, hak etmiş. Vatan haini ilan etmişlerdi beni. Kıbrıslı olmamı vurgulamışlardı. Kıbrıs sen am***duğum. Sana ben tarihini ben mi öğreteyim?
Şey diyorlardı ya.
Ben eğer Türkiye'nin tarihini biliyorsam, Kıbrıslı olup Kıbrıs'ı bir Türk olarak eğer ben Türkiye'nin tarihini bilip bütün milli değerlerimizin değerini bilerek günlerini kaçırmıyorsam sen de yavru vatan dediğin senin kardeş ülkenin her bir şeyini bilmek zorundasın. Bu budur. Madem Türksün bunu yapacaksın. Öyle bir muhabbetti.
Göster Türksün.
Beni, beni Rum olarak ilan etmişlerdi gerçekten. Ondan zaten P U B G camiasında bazen yorumlar geliyor. Bu Rum ne arıyor burada falan diyorlar. Öyle bir muhabbet yani. Rum zannediyorlar benim. Ama sorsan hiçbir tanesinin Atatürk'le ilgili paylaşım yok. Sorsan hiçbir tanesinin Atatürk'le alakalı hiçbir şey yok. Ya da geriye kalan insanlarla alakalı hiçbir şeyleri yoktur. Sadece içeriğini üretirler. Çok da umurlarında değildir. Biz Allah'a şükür kaçırmayız öyle günlerimizi.
sevdiğim- En sevdiğim açıklama yayını başlığımız neydi biliyor musun abi? Ayşe tatile çıktı.
Ayşe tatile
Mükemmel.
Ayşe tatile çıksını da onlar anlamadığı için yapmıştım zaten. Oradan bana zamanında Rum vibe'ını koydukları için aslında hepsi birbirine bağlantılı şeylerdi aslında.
Mükemmeldi
Yani gereksiz.
Sen orospu çocuğu musun?
Abi ben geleceğim o zaman.
Allah Allah.
Osman da abartma
Bir, bir, şey, bir şey daha sor.
Adama diyeyim abi diyeyim ben bu tarafları diyeyim alamadı ya dedim bak hoş olmadı dedim orası kesemedik. Ya ya diye kardeşim diye ben beğendim. Ana s**tim dedim ben beğenmedim. Çakal mı sandım kes dedim. Ya neyse konu o değil. Kuru yalak yapıyorum. Yar kayıp düşürdüm amına. Kuru yalak yapıyorum. Yar Ali ya kanka senin yüzünden aç kaldık. Nerede kaldın ya? Anayla dedim kartopu oynayan. Bak dedim kardan adam yaptık onu. Çocuk yerdeki karlara bakalım bak yere düşüp ana
Oy.
Valverde.
Barış abi, abi Çetin yarısı Kürt, ben de bir de Kürt'ün sonuna kadar. Lan ne alaka şimdi gene nasıl sonuna kadar Türk yazmışsın, T R T R yazmışsın.
Biz o farklı konudayız.
Biz çok farklı bir konudayız aslında.
Alakası yok onunla ya.
Alakası bile yok. Bahsettiğimiz olayla. Bir tanesi de yani anlatıyor bu diyen bir yavşak vardı. Buna benzer bir konuya mı laf attırtmaya, getirtmeye çalıştı? Onu da vururum ha.
Tamam ya. Çok çok alakasız ama yani.
Chat'teki çoğu insan bilmiyordur abi onu bile. Onu söyleyeyim ya.
Ha, tamam. Ne alakası var ama? Nasıl bir konu ya bu?
Hocam geri al geri al.
Dur.
Top oynayan bak dedim kardan adam yaptık onu. Orospu çocuğu yerdeki karlara bakalım bak yere düşüp ana
Fena gol ya.
Gol sevinci daha ikonikti golden. Of, of sen nesin ya?
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden neyden neyden.
Bir de Allah yedik.
neyden Neyden.
Onu yapmasaydınız ya.
Bir de Öldü o. Timsah mı yedin a**ına koyayım?
Abi seni hala bilmeyenler için bir özet geçmek istiyorum. Sen Deadpool'un sesisin. Sen Örümcek Adam'ın sesisin. Sen He-Man'in sesisin. Sen Witcher'da Jaskier'in sesisin. Sen Tsubasa'nın sesisin. Sen mister Robot'un sesisin.
Evet abi.
Yani bu durumda Türkiye'de senin sesini hiç duymamış biri kalmadığını söyleyebiliriz değil mi?
Harun Ya.
Evet öyle.
İyidir, iyidir.
Müthiş karakter ya.
Harbi usta.
İyi ki doğdun aşkım. İyi ki doğdun. Aşkım çok şaşırdım. İyi ki doğdun. Çok şaşırdım. Çok şaşırdım. Hadi dilek tut. Alkış. Çok teşekkür ederim.
Ondan ortam ya.
Of Kandi.
Kandi. Bu bölüm çok iyiymiş lan Madara'nın.
Kandi yazsanıza ya şu çocuğu.
Ne oldu ki?
Baksana şuna.
Kaçırdım ben, pardon. Abi lavuk okulu bırakmış ya Skandi.
Skandi sen okulu mu bıraktın?
Ama öğretmeni olmuş.
Ne?
Evet.
Konuşmuyor Skandi.
Oğlum daha dün gitti çocuk okula.
Sesini aç, sesini aç. Yok yok korkuyor lavuk ya.
Senin
Senden korkuyor, okulu bırakmış.
Ekipte- Ekipten gönderilme vakti gelmiştir.
Ananı.
Oğlum gel be lan.
Onu var ya bir, bir yumruk manyağı yaparım bunu evin içinde.
Ananı senin.
Öyle de gelme ya.
Ya bak bu mesajı bizim gruptan kim çıkarttı dışarı? S**erim belanı. <laughs> Bu bizim Kaşarlar Mutlu Yaşarlar grubunun mesajı. Kim çıkarttı bunu?
Ay doğar ilk akşamda.
Harbi bu içerik üreticileri ne kafa yaşıyorlar böyle şeyler atıyorlar?
Kafayı yemişler ya.
Oğlum siz gerçekten insanları ya bu bunlar insanı keriz zannediyor ya.
Saygısızlık ya vallahi.
Abi bug'ı bulmuşlar oradan gidiyorlar.
Kapıyı aç.
Ben Kim Jong'un öz orijinal oğluyum. Çocukluğumdan beri füzelere bir büyük merakım vardı. Babam savaşta Alanyalı bir abiye H B'nin arkasına saklamış, göndermiş Alanyalı bir amcayla.
Evet, Cihadı Kore'de ben getirdim oğlum. Fotoğrafı da getirir getirmez burada hatıra olsun diye çekmiştik. Muharebe esnasında Kim Jong'la burun buruna geldik.
Dur dedi, beni bir dinle dedi. Benim bir çocuk var, Türkiye'ye götüreyim dedi bana. Ben de getirdim ama bakamadım. Aksu'da bir aileye veriverdim oğlum.
Mesela ben çok güzel buji yağlarım. Yani araba yüz yirmi ile gitmeyese yüz seksene kadar çıkar yani. Küçüklükten gelen bir merakımla beraber. İşte ben haberlerde de çıktım. İnanmıyorsanız burada ben D N A testi istiyorum.
Ya bu ne ya?
Babam gelsin burada benim başımda dursun. Babasız ölmeyeyim en azından. Bir torun tombalak sevsin. O da bir huzura ersin istiyorum ben.
A I mı lan o?
Elon, Elon Musk'ın fake'inden sonra gördüğüm en saçma video.
Buradan kız füzeyle yollamış. Harbiden füzeyle yollamış. Nasıl? Ben gerçek mi yay mı ya bu?
Kanım dondu.
Harbiden. Bir arkadaşım yirmi dört saat içinde yaklaşık üç bin adet res gönderdi.
Kirpiler nasıl uyur?
Nasıl?
Diken üstünde.
Çok
Bro, they shoot, they shoot, they shoot. Be careful. Assassin's Creed, Hitman Absolute. Hitman Absolute.
Absolute.
Şey abi sen e, Almanya'ya turneye geliyorsun ya.
Evet.
E, Münih'e de geleceksin.
Gelirken iki ekmek alsana diyor, evet.
Münih'e de geleceksin.
bir...
Ve abi gerçekten bilet baktık. Biletler maşallah hepsi hemen gitti.
Evet. Evet.
Ve yani senden ricam acaba bizi sen davet edebilir misin?
Almanya'daki en yakın zamanda
evet, Almanya'daki. Ya davet etmesen de olur yani sadece böyle seni göreyim de yeter bana. Yani havaalanında bile olsa yeter bana. Ama seni göreyim böyle doya doya bir sarılayım.
Aa. Aa.
Vay be.
Aşkım benim, sen böyle bir şey söylersin, ben buna karşılık vermez miyim? Havaalanında görüşelim o zaman çünkü pahalı biletler. Biletler pahalı.
Olur.
Merve, kaç kişilik kaç kişilik bilet istiyorsun hayatım?
Bilet e, kaç kişi ya? İki araba gelmeyi düşünüyor. Beş...
Barış abi de
Yaşandı, buna benzer bir olay yaşandı amına koyayım o yüzden.
Ya.
yüz lira için bağırır mısınız?
Hayır tabii ki. Hanımefendi iki yüz lira için bağırır mısınız? Hayır tabii ki. Beyefendi o ne?
Guess the celebrity by their hair.
Billie Eilish.
Are you guys one hundred percent This is for twenty dollars.
yes. Yes. I'm scared. Is it Sabrina or Taylor?
No, yes. It's Billie Eilish.
Yeah.
Locked in.
I'm sorry.
Billie Eilish değilse kim lan?
Five out of five.
Ne?
Siktir git lan.
That is easy, okay. One, two, three, four, five, four, one, two. Easy. One, six, seven, five, three, four, six, seven. Okay, that's oh shit. Okay.
Oldu lan.
Triangle, square, star, circle, square, circle, triangle, star.
Oğlum.
Tamam kes lan.
Barışcan kanalını izlerken biz.
Fransa.
Slovenya.
Hiç alakası yok. Azerbaycan elemeyin lan.
Ya.
Git. Git.
Hayır.
Boykot, boykot, boykot,
Boykot amına koyarım madaranızın ha.
Hainler,
İşler.
Kapat, yemek de bitti, yemek de bitti. Kapat.
Buyurun, paketiniz dört bin lira. Teşekkürler. Fiş ister misiniz?
Kocu sana benziyor lan adam. Seni futbol oynayan versiyonu.
Hayır ya abi.
Evet.
Bizim Discord'da olacak koyucu.
Çok iyiymiş bu arada. İster
İster misiniz? Evet.
Oğlum.
Neydi o ya beyler, izlemedim.
Ben anlamadım. Ben anlamadım. Olay ne?
Kanım dondu.
Abi çok sert videolar bunlar.
Ben olay ne?
Harbiden kanım dondu amına koyayım ya.
videolar ya.
Kimse var mı? Merhaba.
Buyurun, merhaba.
Ya ben oyuna yeni başladım da öğretebilme şansım var mı?
Rast mı ya peki?
Hiçbir şeyim yok.
Var tabii.
Oğuz Y ile sen var ya sarar ha.
Eyvah eyvah.
Ya teşekkür ederim. Kapıyı açar mısın?
Ne kadar?
E, daha yeni yükledim oyunu. Girebilir miyim?
Gir gir.
Geldim. E, teşekkür ederim. Adın ne?
Burak.
Burak. Memnun oldum Burak. Berfin ben de. Sesim geliyor mu Burak?
Geliyor geliyor.
Kaskın çok güzelmiş ya. Bakabilir miyim? İlk defa görüyorum.
Dede tek vursun diye mi abi?
Bir dakika.
Şu ne? Arkandaki ne?
Aslı kapatana
Şu kasadaki.
Kanka ben erkektim ya.
Ne demek erkektin?
Çekemedim.
Ne oluyor lan?
Ciddi mi bu? Öldü bir de. Oğlum.
Ne içiyorsun? Marka?
Ya harbi ya.
Ama Diallo ne topçu bu arada.
Ya beyler.
Aç şu Discord'u açın lan artık.
Açıyoruz kardeşim gelin.
Aa bir dakika.
Saklı kalan güne can vermeye bak. Parıldayıp.